İşte görüyorsunuz ekranlarda çok saçma sapan laflar duyuyoruz. Taliban'la ilgili. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Taliban'la masaya oturacakmış gibi laflar duyuyoruz. Afgan göçünü zaten hep birlikte görüyoruz. Akın akın geliyorlar. Duvar ördük diyorlar. O duvarların nasıl aşıldığını da görüyoruz. Akın akın. Ve ondan sonra çıkıyorlar, diyorlar ki Amerika yenildi, çekiliyor. Arkadaşlar, herkesin, özellikle ülkeyi yönetenlerin aklını başına alması lazım. Amerika'nın Afganistan'da yenilip çekildiği gibi bir şey yok. Bir trilyon dolar oraya para harcadı, yatırım yaptı. Amerika Afganistan'ı işgal ettiği zaman Taliban'ın da ne olduğunu biliyordu. El-Kaide'nin de IŞİD'in de ne olduğunu biliyordu. Afgan hükümetinin de ne olduğunu biliyordu. Bu şartlar altında o ülkeyi işgal etti. Bir trilyon dolar para harcadı. Kendi istediği şekli Afganistan'a verdi. Ne yapacak şimdi Amerika? Amerika'nın en fazla hasmı olan kişi Rusya, Çin, Hindistan. Görüyorsunuz ekonomi savaşlarını dünyada. Rusya bir devlet, Çin bir devlet, Hindistan bir devlet. Onlar bu sorunları aşabilir belki. Kendileri bir çözüm bulabilir. Ama bu Afgan göçü akın akın Türkiye'ye geldiğinde zaten beş milyondan fazla sığınmacı Türkiye'de var. Bir de onlar geldiği zaman ekonomik durumumuz da ortada. Türkiye bu sorunu nasıl aşacak? Nasıl aşacak? Sonra bu Amerika elinde imkan yok mu? Uçak yok mu? Eğer ki Afganlı milislerini, işbirlikçilerini kendi ülkesine götürecek olsaydı uçaklarını gönderip hepsini alıp Amerika'ya götürmez miydi? Bir grubunu götürdü, bir grubunu bıraktı. Şimdi bize bunu nasıl açıklıyorlar? Efendim diyorlar işte Amerika yenildi, çekildi, gidiyor, kaçıyor. Anca işte birkaç uçak buldu, bir kısmını ancak taşıyabildi. Taşıyamadıklarını bıraktı, onlar geliyor diyorlar. Yalan bu, yalan. Amerika gibi bir devlet eğer ki oradaki Afgan işbirlikçilerini Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya taşıyacak olsaydı uçaklarıyla taşıyamaz mıydı? Kim engelleyecekti Amerika'yı bundan? Hiç kimse. Taşırdı. Bilerek yaptı bunu. Bilerek. Ne yaptı şimdi? Afgan milislerini, bir grubunu ki bunların sayısının bir milyonu aşacağı söyleniyor, Türkiye'ye gönderdi. Ve ülkeyi yönetenler bunları aldı. Diyorlar ki efendim huduttan e, geçemez. E geçiyor işte. E duvar ördük geçemez. Atlıyor geçiyor işte. Efendim Mehmetçik var geçemez. Doğru. Hudut namustur. Mehmetçik varsa o huduttan hiç kimse geçemez. Ama o Mehmetçiğe bırakın geçsinler talimatı verilmişse Mehmetçik ne yapsın?